Geçenlerde bir arkadaşım beni grup fotoğrafında etiketlediğinde neredeyse ağlıyordum. Herkes harika görünüyordu ama benim görebildiğim tek şey fotoğraflarımın arkasındaki çukurlar ve sarkmış cilt oldu. O kadar rahatsız oldum ki fotoğrafı silmesi için neredeyse yalvaracaktım. O an fark ettim. Yıllarca fotoğrafları silerek, şort ve elbiselerden kaçarak yaşadığımı. Çünkü utanıyordum. Her pahalı kremi, internette gördüğüm masaj silindirlerini, hatta kuaför ve güzellik salonlarında yaptırdığım selülit masajlarını denedim. Seans başına binlerce lira ödedim ama hiçbir şey kalıcı bir fark yaratmadı. Sonra Novevara Isıtmalı Vakum Masaj Cihazı ile tanıştım. Bu başka bir krem ya da boş vaat değildi. Güzellik salonlarında uygulanan profesyonel yöntemleri evime getiren bir teknoloji. Vakum terapisi, inatçı yağları hedef alır, dolaşımı hızlandırır, kızılötesi ışık, derine nüfuz ederek kolajen üretimini yeniden canlandırır, tonlama etkisi, kasları sıkılaştırır, cildi alttan yukarıya toparlar. Hayatımda ilk kez selülitin kök sebebine müdahale ediyordum. Sadece yüzeyi pürüzsüzleştirmeye çalışmıyordum. İlk hafta cildimin daha sıkı hissettirdiğini fark ettim. Üçüncü haftada yeni bir fotoğraf çektim ve inanamadım. Çukurlar azalmış, bacaklarım çok daha pürüzsüz görünüyordu. Ve yıllar sonra ilk kez o fotoğrafı paylaşmak istedim. Bugün binlerce kadın aynı dönüşümü yaşıyor ve evde spa mucizesi diyor. Şimdi ilk siparişe özel %10 indirim kodu ve artı 14 gün koşulsuz deneme imkanıyla. Artık kameradan kaçma, cildini pürüzsüzleştir ve fotoğraflarını yeniden sev.